Bergen filmine gittiniz mi?
Evet, gittim.
Film hakkında ne düşünüyorsunuz?
Film beklentilerin altındaydı ya. Beklentilerimizi karşılamadı.
Filme on üzerinden kaç puan verirsiniz bir değerlendirsek?
beş, altı.
Ben izledim. İki defa gittim zaten çok beğendiğim için. Ama bayağı güzeldi. Sadece çok Farah Zeynep Abdullah çok böyle duygularını ifade edemedi gibi geldi bana. Ve şarkılar böyle çok vurucu değildi. Ama onun dışında çok güzeldi, ben beğendim.
on üzerinden kaç verirsiniz Bergen filmine?
sekiz dokuz net.
Peki Bergen filmine gitmek isteyenlere neler söylersiniz?
Gitmeleri lazım yani. Kaçırılmaması lazım bu filmin.
Ben Bergen filmini çok beğendim ki çocukluğumda da her zaman hani hayat hikayesini bildiğim bir sanatçımızdı. Filmine gittiğimde sadece en çok beğenmediğim şey keşke Bergen'in sesiyle söyleseydi Farah Zeynep Abdullah. En çok ondan muzdarip oldum ben.
Playback falan mı yapsaydı filmdekiler?
Yani genel olarak beklediğim bence öyle olursa daha çok vurucu olabilirdi diye düşünüyorum.
Ee, siz on üzerinden kaç puan verirsiniz Bergen filmine?
Ben dokuz veririm.
Bir puanı neyden kırdınız?
O Bergen sesini kullanmamalarından kırıyorum.
Müslüm konusuyla alakalı bir durum olmuştu ya. Sonradan herkes Müslümcü olmuştu bir anda. Kimse Müslüm dinlemezken Müslüm hastası oldular bir anda. Bergen de aynı şey olacak. Bergen adını duymayan insanlar Bergen Bergen diye koşa koşa Bergen'e gittiler. Sinemalara gidiyorum, Bergen'den başka bir şey yok. Birden dayanmaya karşıyım. Tabii ki Bergen hani kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum ama çıktığında belki izlerim sinemalardan. Şu an için gitmeyi de düşünmüyorum.
Ben Bergen filmini beğenmedim ve abartılı buldum diyebilirim. Çünkü Farah Zeynep Abdullah'ın artık oyunculuğu yıldırdı. Sinemada şımarık bir kız çocuğu gibi sürekli Farah Zeynep Abdullah'ı görüyoruz. Farklı cisimlerde. Aynı zamanda da e, psikolojik ve depresif boşlukta olan bir kadının bir kadın direnişçisi kahramanmış gibi anlatılmasından ben rahatsızlık duyuyorum. Ve böyle filmlerin feminizmi de kötü etkilediğini düşünüyorum. Çünkü yani Muazzez İlmiye Çığ'ın hayatı yapılmıyor, Bergen'in hayatı yapılıyor ve Bergen bir kahraman gibi insanlara on üç on beş yaşındaki çocuklara dahi izletiliyor. Ve bu arabesk kültürünün dayattığı romantizmden de nefret ediyorum. O yüzden kötüydü ben.
Kadın cinayetlerinin zaten arttığı bir dönemdeyiz. Bayağı etkilediğini düşünüyorum insanların. Özellikle en son kısmında altı kurşunla öldürüldüğünü biliyordum zaten. Ama o kilitlerin altı tane olduğunu falan bilmiyordum. O kurşun seslerinden sonra kilit sesleri bana sanki kurşun bana saplanıyormuş gibi hissettirdi. Ondan sonra simsiyah bir ekran geldi. Yazılar belirdi falan. Hiç kimseden çıt çıkmadı. En sonunda Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısı çaldığında zaten insanların yüzüne bakıyordum. Herkes donuk bir şekilde bakıyordu. Benim tek beklentim sosyal medyada daha çok ses çıkartabilirdi insanlar. Yani bakıyorum Bergen filmiyle ilgili bin beş yüz tane tweet atıldı. Adamın yedi ay falan yatıp çıkması daha büyük etkiler yaratabilirdi insanlarda diye düşünüyorum. Biraz duyarsız kaldık toplum olarak ama film genel olarak iyiydi yani hem grafik olarak falan da iyiydi. Onun dışında bir şey düşünmüyorum. Sadece toplum olarak daha fazla duyarlı olabilirdik yani.
Açık ve net söyleyeyim, beğenmedim.
Neden beğenmediniz?
Anlatılanlardan biraz daha farklı. Bir de kadın cinayetleri, kadın şeyleri biraz farklı göstermeye çalışmışlar ama olmamış.
Yani e, gerçeğini yansıtmıyor. Ben o kadar hikayesini biliyen bir insan olarak onu tanıyan insanları da tanıdığım için bana çok inandırıcı gelmedi. Ama kadının oyunculuğu inanılmaz güzeldi. Gerçekten hani çok iyiydi. Bir de şeye çok kızdım. Neden kendi şarkıları yok, kendi sesi yok.
on üzerinden kaç puan verirsiniz Bergen?
Bir.
Valla Bergen filmi hakkında gitmediğim için herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Ama okuduğum yorumlardan bakılırsa hani gitmemeyi daha çok tercih edebilirim gibi duruyor.
E, Çok iyi fikirler sahibi değilim. Araştırdığıma göre yapım çok iyi değildi. Gerekli detayların verildiğini de düşünmüyorum. Çok basit ama uzun tutulmuş bir filmdi. Yani anlamamız gereken, izlememiz gereken şeyleri izlemedik açıkçası. Öyle söyleyeyim.